Yüzyıllardır bize hep ne söylendi? İnsan rasyonel bir varlıktır. Kendi kararlarını kendi verir. Peki ya bu tam olarak doğru değilse? Ya aslında seçimlerimizin mimarı biz değilsek? Ya o çok güvendiğimiz özgür irademiz sadece bir yanılsamadan ibaretse? Şöyle bir durup düşünün. Şu an neyi arzuluyorsunuz? Belki bir zamanlar otomobil alabildiğimiz fiyatlardaki telefonlardan almak istiyorsunuz. Ya da uzak bir yerlere tatile gitmeyi. Güzel. Şimdi bir de o arzu ve isteklerin kökenine inmeye çalışın. Bunlar nereden çıktı? Anlık bir istek gerçek bir ihtiyaç mıydı, yoksa farkında olmadan zihninize ekilen bir arzu tohumu muydu? İşte bugün bu sorunun peşine düşeceğiz. Çünkü etrafımız bu tür tetikleyicilerle dolu. Mesela güvendiğiniz, takip ettiğiniz biri çıkıp bir ürünle ilgili çok güzel şeyler söylüyor ve sizin o ürüne bakış açınız bir anda değişiyor. Ya da sizi sizden daha iyi tanıdığını iddia eden bir algoritma aklınızda bile olmayan ihtiyaçları sürekli olarak karşınıza çıkartıyor. Ve bir de kaçırma korkusu var. Sizi anlık, mantıksız kararlar vermeye iten o korku. Ve sonunda hep aynı şey oluyor. Satın al butonuna basıyorsunuz. Peki bir saniye durup düşünelim. Bu kararın ne kadarı gerçekten sizindi? Bu videoda modern dünyayı saran bu görünmez ipleri kimin ördüğünü ve rızamızın nasıl böyle titiz bir şekilde imal edildiğini konuşacağız. Ben Alper Yalçınkaya, bu kanalda dünün, bugünün ve geleceğin hikayelerini anlatıyorum. Beğeni, yorum ve aboneliklerinizle kanalıma destek olabilirsiniz. Hikayemiz yirminci yüzyılın başlarında adeta modern zihnin görünmez bir mimarı olan bir adamla başlıyor. Ama o binaları tuğla ve harçla değil, arzularımızı ve korkularımızı kullanarak inşa ediyordu. Karşınızda Edward Bernays. Kendisi modern halkla ilişkilerin babası olarak kabul edilir ve ilginç bir detay, Sigmund Freud'un öz yeğenidir. Yani dayısı insan bilinçaltının derinliklerini keşfederken Bernays bu bilgiyi kitleleri yönlendirebilmek için nasıl kullanacağını çözüyordu. Onun teorisi basitti. İnsanlar mantıklı varlıklar değildir. Onlar bastırılmış arzularıyla hareket eden, kolayca yönlendirilebilecek irrasyonel bir sürüydü. Peki bu sürüyü nasıl kontrol edecekti? İşte burada Bernays öyle güçlü bir ikna planı tasarladı ki temel prensipleri bugün bile neyi satın aldığımızı, kime oy verdiğimizi, hatta neye inandığımızı şekillendiriyor. Gelin şimdi onun en etkili iki taktiğine bir bakalım. Bernays'in ilk dehası şuydu. İnsanlara ürünün kendisini değil, o ürünün temsil ettiği anlamı satmak. Yani bir arabayı motor gücünü anlatarak değil, size hissettireceği özgürlüğü, gücü ve statüyü satarak pazarlarsınız. Ürünün kendisi aslında ona yüklenen o derin anlamın yanında önemsiz kalır. Ve bu taktiğin belki de en cüretkar örneği. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında kadınların toplum içinde sigara içmesi büyük bir tabuydu. Bernays bir tütün şirketi için çalışırken sigarayı bir ürün olarak satmadı. Onun yerine Özgürlük Meşaleleri adı verdiği bir kampanya yaptı.
Bu kampanyayla sigarayı erkek egemenliğine bir başkaldırı olarak pazarlamıştı. Kadınlar tütün almıyorlardı. Onlar özgürlüklerini satın aldıklarına inanıyorlardı. Rıza ilk kez bir ideolojinin arkasında gizlenerek bu kadar ustaca imal edilmişti. İkinci taktiği ise çok daha sinsi ve belki de çok daha güçlüydü. Bernays hepimizde olan temel bir zaafı keşfetmişti. Biz satıcıya içgüdüsel olarak güvenmeyiz, öyle değil mi? Ama aynı mesajı güvendiğimiz, tarafsız olduğunu düşündüğümüz bir otoriteden, mesela bir uzmandan alırsak, o zaman bu bir reklam değil, bir gerçek haline gelir. Ekrandaki bu söz işin psikolojisini mükemmel bir şekilde özetliyor. Eğer bir doktor söylerse bu bir bilgidir, eğer bir reklamcı söylerse bu bir propagandadır. Bu teknik beynimizde o bana bir şey satmaya çalışıyorlar alarmını adeta devre dışı bırakıyor. Güvendiğimiz bir uzmanın ağzından çıkan mesaj bizim bilinçli savunma mekanizmamızı aşıp doğrudan bilinçaltımıza yerleşiyor ve biz de tamamen kendi başımıza bilgiye dayalı bir karar verdiğimizi sanıyoruz. Oysa karar bizim için çoktan verilmiş oluyor. İşte bu tekniğin en parlak zaferi, o meşhur Amerikan kahvaltısı, yani pastırma ve yumurta. Sanmayın ki bu köklü bir Amerikan geleneği. Bernays bir pastırma şirketi için çalışırken binlerce doktora güçlü bir kahvaltının sağlık için iyi olduğunu onaylatan bir anket düzenledi. Sonra da bu anketin sonuçlarını sanki büyük bir tıp haberiymiş gibi gazetelere servis etti. İnsanlar doktor tavsiyesine uyuyoruz diyerek marketten pastırma alırken aslında dev bir reklam kampanyasının parçası olduklarını bilmiyorlardı. İşte rıza mühendisliği kavramı tam olarak budur. Size bir şeyi zorla yaptırmak değil, o şeyi yapmayı sizin istemenizi sağlamak. Peki aradan yüz yıl geçti. Bu taktikler şimdi neredeler? Tarihin tozlu sayfalarında falan değil. Cebinizde, ekranınızda, dijital hayatınızın her zerresine işlemiş durumda. Bernays'in hayaleti bugün hiç olmadığı kadar canlı. Bakın bu tablo her şeyi ne kadar net gösteriyor. Bernays'in bağımsız uzman olarak tanımladığı doktorların yerini bugün samimi bulduğumuz influencerlar aldı. Onun Özgürlük Meşaleleri kampanyası şimdilerde markaların sponsor olduğu sosyal sorumluluk projelerine dönüştü. Gazete manşetlerinin yerini ise artık viral olan sosyal medya paylaşımları aldı. Yöntemler, araçlar değişti ama oyunun kuralları hala aynı. Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Bernays kitleleri hedef alıyordu. Günümüzün mühendisleri ise doğrudan bizi hedef alıyor. Bilinçaltımızı, hatta biyolojimizi. Bu rakam her şeyin anahtarı. Nörobilim bize diyor ki verdiğimiz kararların yüzde doksan beşi bilinçaltımızda saniyeler içinde alınıyor. Mantığımız devreye girene kadar iş işten geçmiş oluyor. İşte burası yeni savaş alanı. Modern algoritmaların amacı artık sizin mantığınızı ikna etmek falan değil. Onların tek bir derdi var. O yüzde doksan beşlik alanı hacklemek.
Nöropazarlamacıların hedefindeki bu bölgeye ilkel beyin diyorlar. Bu kısım mantıktan, dilden anlamıyor. Sadece üç şeye tepki veriyor. Hayatta kalma içgüdüsü, statü ve dopamin. Sosyal medyada gezinirken aniden hissettiğiniz o kıskançlık, bir şeylere sahip olma arzusu işte o ilkel benliğinize fısıldayan algoritmanın sesi. Yeterli değilsin ama bak bu seni daha iyi yapabilir. Ama anlaşılan o ki artık sadece uyanık olduğumuz zamanları hacklemek de yetmiyor. Bir sonraki adım bilincimizin tamamen kapalı olduğu en savunmasız anlarımızda zihnimize sızmak. Bu anlattığım bir bilim kurgu senaryosu falan değil. iki bin yirmi birde büyük bir içecek markası Rüya Kuluçkası adını verdiğimiz bir deney yaptı. Amaç şuydu, uykumuz sırasında bize belli sesler dinleterek ürünlerini kelimenin tam anlamıyla rüyalarımıza sokmaya çalışıyorlar. Böylece uyandığımızda canımızın o içeceği çekmesini sağlamak ve hemen gidip o içeceği satın almak. Artık sadece zihnimizi ikna etmeye çalışmıyorlar, biyolojimizin tamamını hacklemeye çalışıyorlar. Şimdi bu anlattıklarımdan sonra en başa dönelim ve o can alıcı soruyla bir kez daha yüzleşelim. İkna sanatının yolculuğunu gördük. Bernays'in özgürlük meşalelerinden başladık, Rıza Mühendisliği teorisine, oradan bugünün kişiye özel algoritmalarına ve yarının biyolojik rüya hacklemesine kadar uzandık. Yöntemler giderek daha kişisel, daha görünmez, daha mahrem hale geliyor. Soru şu, teknoloji bu kadar akıllanırken bize yani insana ne olacak? Bu da bizi en temel soruya getiriyor. Kararlarımızın yüzde doksan beşi farkında bile olmadığımız bir kod tarafından yönetilirken ve milyarlarca dolarlık endüstriler bu konudaki her bir boşluğu sömürmek için çalışırken gerçek özgürlük ne olacak? Bu özgürlük dediğimiz şey istediğimiz şeyi elde etme yeteneği mi? Yoksa en başta o şeyi neden istediğimizi anlama yeteneği mi? Dün propagandalar rızayı imal ediyordu. Bugün algoritmalar ihtiyacı yaratıyor. Yarın rüyalarımız satılık olabilir. Bir dahaki sefere o satın al butonuna eliniz gittiğinde kendinize sadece şu soruyu sorun. Buna gerçekten ihtiyacım var mı?